Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir şekilde karşınızdayım. Bu sefer C S G O Hellcase'de kasa açılımı yapacağız. üç dolar bakiye ile. Ama öncelikle eğer para yatırmayacaksanız bu siteye şöyle bir şey yap. Buraya gelip kod kısmına Ahmet Emre yazarsanız otuz sent alacaksınız. Bana da referans oluyorsunuz bu arada. otuz sent, sıfır nokta otuz. Onu ne yaparım diyorsanız otuz sentle. Burada isterseniz kasa savaşı, isterseniz mixpack. Yani direkt kasayı açarsınız, çıkan skin'e Steam'e atarsınız beş dolar yükleyip. Ya da burada katlamaya kalkarsınız yükseltte. Diyelim otuz sent, otuz sent bakiyeniz var. Yazarsınız buraya. Koyarsınız otuz sentten. Büyük ihtimal alırsınız zaten on sentte kırk senti. Böyle böyle katlarsanız şansınız var. Çekersiniz belki. Neyse hadi başlayalım artık. Büyük ihtimal batacağız ama şansımızı denemekten zarar gelmez. üç dolar hariç. Bakayım kayıtta mıyız? Evet. Öncelikle en favori kasam olan Mixpack'ten başlıyoruz, otuz centlik kasadan. Haydi bakalım bakalım ne gelecek. Genelde hep kazandırıyor bu kasa bana. Ve on yedi cent batırdı bu sefer de. Satalım. Ben şu an asıl bundan çok şunu denemek istiyorum. İnşallah bu da batırmaz. Bunu denemek istiyorum. Hem it, verdiği itemler çok iyi, hem de jeton kazandırma şansı var. Şu anda etkinlik olduğu için şöyle göstereyim. iki dolar yatırdığınız zaman siteye iki dolar size şu kasayı verecek bedavaya. Bundan da ya para çıkar bir sent ya da şanslıysanız jeton çıkar iki jeton. O jetonları da biriktirip buradan isterseniz bakiye, isterseniz skin tarzı şeyler veriyor. Mesela beş jetona var. Eğer üç jeton bulursam alacağım zaten bunu direkt. Ya da üç dolar yatırdım mesela ben. iki, iki dolar daha yatırırım. Bu kasayı açarım. Belki bir daha jeton çıkar. Belli olmaz. Şans lazım. Neyse şimdi başlayalım o kasadan. İnşallah ilk seferde batırmaz bizi. Çünkü eğer burada batırırsa zaten video bitti. Geçmiş olsun. Hadi bakalım. Güzel bir şey ver.
Ve batırdı tabii ki de. Hiçbir şey beklemiyordum. Bunun için tek yapmamız gereken şey yükselticiye gideceğiz bakalım. Eğer yükseltici bizi batırırsa geçmiş olsun. Bit bitti mi? Video bitti. İnşallah kazandırır. Lütfen kazanın. Ve kaybettik. Kaldı doksan beş sent. Ve ilk saniyesine batırdık parayı. Tekrar Mixpack'e gideceğim. Ama onun yerine bir kasa savaşı deneyeceğim ben. Şundan. Şanslıyım belki. Az önce batırdım. Şu an toplarım belki. İki kişi olsun. yirmi centlik bir şey. Kazandırıcı olsa olsa otuz beş kırk sent. Ama iyi de o iyi. Şu an iki dolar beş sent zararımız var. Hiç kazanacak gibi değiliz ama şu an şanssızım. Ha, kaybettik bir bir sentle. Dediğim gibi şu an aşırı şanssızız. Şanssızım hatta direkt. Para durma. yetmiş beş sentimiz kaldı. yetmiş altı sent. Tek çarem şu an beni kurtaran tek şey Mixpack. Eğer Mixpack'te batırırsa üç dolar G G oldu. Direkt iki tane açacağım. Ve şansımı deneyeceğim artık. Bu da batırırsa bitti. Yani azıcık batırır diyebiliriz ve bir parça verdi. Yükseltici çekmek istemiyorum. İyice batırmak istemiyorum parayı ama şunu yükseltici deneyeceğim. on altı sent zaten önemli değil. Haydi bakalım. Bu sefer kazandır bari. Oldu mu? Oldu sonunda. Fazla riske girmeden evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şu an altmış yedi sentimiz var. Bu parayla şuna girebilirim. kırk iki saat yapıp çıkabilirim. Ama eğer kaybedersek çok kötü olacak. Bitti yani. Kazanırsak da belki toplama şansım olacak. Hadi bakalım. Riske girmek zorundayım. Hadi bitti. Para bitti şimdi. Ve kazandık. Ne kadar? Bir de şununla gireyim son bir kez. bir nokta on dolar çok iyi. Ama bununla değil, bununla.
Hayır. Şu. Oo, bu iyiymiş. Bunu kazanırsak kullanırım ben. Buna çekerim büyük ihtimal. Güzel gözüküyor. P iki bin. İçime böyle doğdu. Deneyeceğim bakalım. Ve kazandık. Her şekilde kazanıyormuşuz zaten. Artık şunu çekeceğim. Bununla oynamaya devam edeceğim. Mixpack deneyeceğim yine. Şunu birazdan gönder derim. Şunu sat. Ve yine kasa savaş deneyeceğim bakalım. Mixpack'in kazandıracak kalmadı bana. Batırdı gitgide. Hele bu çok kötü batırdı beni. Bakayım jeton. Jeton da vermemiş zaten. Açmayayım bu kasaları leş gibi. Nerede? Yani Rebel değil de diğerini deneyeceğim bu sefer. Nerede o? Veteran. Veteran. İki tane deneyek bundan. Da iki tane mi oldu şimdi? elli sent gireceğim. Param bitecek burada eğer. Kazanacağımsa kırk iki elli iki saatlik item olacak. Bakayım ne kadarım vardı bir. İçerideki isteyelim. elli iki sent. Yani iki buçuk dolar çöp olacak. Eğer bunu maçı kaybedersem. Kazanırsam işte o zaman güzel şeyler olabilir. Hadi bakalım. Bu kasa savaşına dört kişi ya da üç kişi girerseniz paranı çok fena katlarsınız ama risk de artıyor. Ben şu an o riske giremeyeceğim işte. E, birini buldu bile. Video kaç dakika oldu? yedi dakika. Tamam, zaten burada kaybedersek bir dakikaya biter büyük ihtimal. Hadi be, bir kere biz yüzümüze gül. Oo, çok iyi. Hiç beklemiyordum bunu. Adam direkt bizden de şanssız. De inşallah şimdi son saniye atağa kalkmaz bir anda. Güzel. Çok güzel oldu. Ben niye kaybettim ya? He, kazanmışım. İşte bu çok iyi oldu. Mükemmel oldu. Şu fiyata sat mı diyeyim, çeksem mi aslında bak. P iki yüz elliyi kullanmıyorum. Çekmeme gerek yok. Şu kalabileceğim de buna gerek yok. Sat hepsini ya. Ya da kontrat deneyek bakalım kontrat ne yapacak. Hiç yapmadım kontrat şimdiye kadar. Kontrat zaten batıracağını düşünmüyorum. Adam da son saniye iyi atağa kalkmış da. Bu iyi kurtardı bizi. Da kontratı olmadı bir türlü. Kendimiz yapalım. Tamam. Ya kapat şunu kardeşim. Hayda, oyun mu dondu? Bir şey yanlış mı yapıyorum?
Tamamdır, dördünü ekledik. bir ile yirmi iki arası, iki ile yetmiş iki arası bir item alacağız. Şahsen batacağımızı ben düşünmüyorum şahsen. Ki batsa bile on iki centten bir şey olmaz. Oo bak. yedi sent kar ama bunu da kullanmıyorum işin kötü kısmı. Sat. Bunu çekeceğim. Bunu beğendim. Bu gerçekten güzel gözüküyor. Şunu da sattım. Ne yapabilirim onunla? Şunu düşünüyorum. Şimdi tekrar kasa savaşı girip riske girmeyeceğim. Çünkü kasa savaşı kadar çok büyük risk. Paramı bitiremem. Tekrar hazır toplamışken azıcık. Ne yapabiliriz? Mix pack düşünüyorum ama bu da normalde hep kazandırırdı. Bugün batırası gelmiş videoda. Bu kasa savaşı da çok iyi de para lazım işte. Olmayınca olmuyor. Evet, video donmuş. Sebebi ise on dakika sınırı varmış. Bilmiyordum ben bunu. Az önce kazanmıştık. Büyük ihtimalle siz onu görmediniz. Para bir yirmi. Gerçi kaybetmiştik az önce de. Yine parayı toplamamıştık azıcık. bir yirmide. Artı elli centlik skin var. Şu an tekrar kasa savaşı oluşturacağız. Yine hızlı batmadık bu sefer. Yavaş yavaş batıyoruz. Bu da bir şey. Gelişme. Bir tane şunu ekleyeceğim. Bir tane bunu ekleyeceğim. Ezan okunuyor şu anda. Diğeri kırk beş sent. Kazanırsam buradan bir dolar götürürüm büyük ihtimal kazanırsam. Kaybedersem de kırk beş centime görüşürüz. Normalde para değil de kırk beş sent. Paramız bitince çok para ediyor işte. Kaybedersem dört sent alacağım. Hadi bir oyun. Son bir kez gül yüzümüze de kazanak şu maçı. Sweden. Şahsen kazanmayı beklemiyorum ama oyun şaşırtır belki size geçen sefer gibi, belli olmuyor bunda yapacağı. Aa, gene aynı skin. Bu skin bize hep kazandırıyor. Hadi son saniye ata kalkmadan. İnternet kasıyor bu arada. Ve kazandık. Da kazandık da yetmiş sekiz sent kazandık. Bu ne böyle? Zaten kırk beş kere koyduk buraya. Neyse şunu. Şunu yükseltiye, yükselticiye koyacağım. Hatta yine kontrat mı yapsam? Hatta kaybetsek de kontrat batırmaz. Ne diyor? sekiz sent. Bassa bassa sekiz sent batıracak. Hiçbir şey olmaz. yetmiş dört sent. dört sent gitti. Bir şey olmaz. beş seven. Yükselticiye koyup riske mi girsem? Bir bakayım param ne kadar var. Bir o yani bir öldürüm var, iyi. Çok iyi, yok iyi. Şu an bir toplam ne kadarım var? bir öldü dört. iki, iki yetmiş. İyi batmadık. Garip.
Video şansı mı oldu anlamadım. Yükselticiye koysam mı? Büyük yani risk diyebilirim. Aa, aynısının üst versiyonu. Eğer bunu çıkartırsam bunu satarım. Bunu alırım, çekerim ve çok iyi olur benim için. Çünkü beğendim bu skin'i. Bayağı iyi. Gözüküyor yani. İlk defa görüyorum şahsen. <sighs> Hadi bakalım bismillah. Ve batırdı. Neyse bir şey olmaz. yetmiş dört centten. Kaldı. Ne kadarım? Bakalım ne yapacağız. yetmiş altı. Benim param mı azaldı az önce? Anlamadım. yetmiş cent vardı. Neyse. Başka item yok değil mi? Hiçbir şeyim kalmadı. İki tane mispack açacağım. Hatta şey yapacağım. Tam riske gireceğim bu sefer, artık yeter. Üç tane rebel. Ki rebelin kazandırıcı yok gerçi. Yine bir rebel bir veteran yapacağım. Büyük ihtimal burada da batacağız. Oyun buraya kadardı bizim için. Videoda. Neyse en azından video çıktı. İnşallah izleyip beğenirsiniz videoyu. Ne kadar oldu? kırk beş cent. yetmiş altı var. Neyse çok riske girmeyek. Olmadı bir tane rebel açarız. Video kaç dakika oldu? on üçüncü dakikadayız daha. Hadi oyun. Yap bir daha güzelliğini. Çünkü burada batarsak bitti. Tamam. on bir saniye bir şey olmaz. Hadi Rebel yap güzelliğini. Ki bundan ne çıkacak ki içinden? Ne skin çıksa ne? Oo çıktı. Vay be, beklemiyordum şahsen. Bunları kontrol yapacağım. yetmiş yedi sent yapacağım. Satsam bir şey etmez. Kontrat. Ve üç sent altından bir skin verdi. Y üç S G bir. Sattım zaten, ihtiyacım yok buna. Kullanmayacağım skin'i. Şimdi Upgrader denerdim de en son o yetmiş sent gidince artık denemem bir daha. Şimdi bir dolar beş sente ne yapabiliriz? Şuradan bir skin açamıyoruz. Bir bakacağım öyle bir skinlere ne var ne yok. bir dolar bir centle zaten açmazdım bunu büyük ihtimal. Kasa savaşı girmek istemiyorum artık. Bir skin çıkartıp gideceğim artık, yeter. Çünkü zaten batış durumunda şu anda. Kâra falan girmedik. Yani bu büyük ihtimal değmeyecek. Bakayım. yirmi üç sent. otuz iki sent. Bu kasa herhalde amacı eldiven çıkarmak büyük ihtimal. Bunlar çöp, bunlar çıkarsa. Bu bize yaramaz. O parası olan da bu kasa.
Ne kadar vardı? bir altı değil mi? Bu ne? Bu da bıçak kasası büyük ihtimal. Şans olana bıçak çıkartıyor. Geri kalanı çöp. Yine mix pep denesem aslında üç tane mix pep deneyebiliriz. Ya da tek tek deneyeyim. Ya da üç deneyeyim. Kontrata yazarız hepsini. De batıracağını düşünüyorum. Çünkü daha bugün daha hiç bırakın karı otuz saatlik bir şey bile çıkartmadılar bize tek başına. Ve iki sent kârdayız, vay be. İlk defa oldu böyle bir şey. Kontrata gideceğim. Sanırım oluyordu. Ha bir tane. Ha şu çıktı bak, iyi oldu bu. Bedava da bir parça bulduk. otuz sent de büyük ihtimal onun fiyatta. Bu iyi oldu işte. Nerede o? Hangisi de o? Şu muydu? Aa, on centmiş. Çıkmasa olurmuş yani. Kontrat. Şunu ekle. Şunu, şunu ve şunu. bir dolar iki sent ekledik. Ya doksan iki sent ile iki dört. En azından bir buçuk verdi, bir para kazandık. bir nokta bir. bir sent altına verdi. Ve U M P kırk beş verdi. Bunu kullanmam. Ama yükselticiye de şey yapamam ama tamam. bir sent altına vermişti. Ve bir on altım oldu. Yani az önceki kasadan on bir sent karım oldu. Bunu çekeceğim. Hatta çekeyim artık bunu yavaştan ben. Çünkü kullanacağım ben bunu eminim. Hoşuma gitti çünkü bayağı. Gönder. beş dakikada anca gelir bu. Aa yokmuş. Bu kötü oldu işte. Çok kötü oldu. Ama bir saat yukarısında bu item. De istemiyorum ki, ben bu item istiyordum. Kötü oldu bu. Neyse kalsın, belki satarım. Bir kasa açarım. Gel hellcase'e. Şimdi bir daha bir şey deneyeceğim. Kasa savaşı. Ama biraz farklı kasalarla deneyeceğim bu sefer. Çünkü Rebel'den falan bizi katlayacak falan yok kasa. Aa, yetmiş saatlik diyor. Ama dört kişilik değmez. Bana iki kişi lazım. Çok pahalı çünkü. En iyisi kendimiz oluşturalım. Yani yani üç dolarınız varsa böyle kuruş kuruş kazanmaya çalışacaksınız. Başka çare yok. Yok siz on on beş dolar yüklerseniz işte o zaman güzel paralar kazandırır size bu oyunda. Şunu hiç kullanmadık galiba. Şunu ekle. Ve bunu ekle.
Şahsen kaybedersek ne kadarımız kalacak? elli beş düş. Yani elli düşsek elli dört sent. Yani fazla bir şey yapamayacağız o parayla. Yani bunu kazanmamız lazım. Gerçi ara ara da üç kazanıyoruz ama. Hadi bakalım. Kasa savaşında kazandırıyor. Normal kasada kaybettiriyor maçı. Garip, bulmadı hala. Eğer jeton bulamazsam burada şey var, etkinlik var. Çark, ona basacağım. Belki oradan kazanırız. Bu arada ben yavaştan Steam'e bakayım. Param gelmiştir. İtemim pardon. He doğru. Gönderemedik değil mi? İtem yoktu. Ha, birini buldu, tamam. Şahsen pek ümitli değilim bunu kazanacağımızdan ama. Hadi bakalım. Şu kasa belki güzel bir şey yapar bize. Ve kaybettik büyük ihtimal. Büyük bir şekilde kaybettik hem de. iki sent alabildik sadece. Ve ne kadar param kaldı? elli dört sent olması lazım. altmış üç sentmiş. Evet, yapabileceğim şey kaldı. İki tane mix pack açacağım. Ve onları U P'te katlamaya çalışacağım. Tek şansım bu. Bitti geri kalan. Nerede? Mix pack. Belki mix pack katlarsa deneyebilirim ama katlamayacağım. Evet. Bir on dakika daha doldu. Video uzun, beklerim çok uzun olacak galiba. Şimdi mix pack'e gidelim. Nerede bu? İki tane açacağım. Ne çıkarsa çıksın. Yükselticiye gideceğim. yirmi sekiz sent. Çok kötü. Berbat. Şunu yükselticiye koymak zorundayım. Hadi oyun. Yap şu güzelliğini artık da bir, bir şey yap artık bize. Güzel. Bunu aldık. otuz. seksen iki. Bu yediyi eklesek ne yapar bize? Oo, hepsini ekleyebiliyoruz. İyiymiş bu. Hepsine karşı şunu koysak. Yok, bunu bu riske girmem ben. Şu kalsın. Bir gün gelirse skin çekeceğim parayı. Şunu ekle. Değmez.
Tamam. Eğer bu skin gelirse bunu da kullanırım. Bu da güzel gözüküyor. Gözüme güzel geldi. Şu ikisinden bununla gelirse çekeceğim. Şöyle yapacağım. Başka buradan kaybettik. Tamam, o zaman video buraya kadar olsun. Yeter, arkadan çok uzadı maç. Şunu satacağım. Bu skin'i de çekeceğim ve iki buçuk dolarım çöp oldu böylece. Ha, bir saniye, sonra şey yapacağım. Şunu sat. yedi sent kalsın burada. on sent oldu. Kalsın. Yok işte şey yapacağım şunu. Şu çarkı F'ye deneyeceğim şu iki şeyi. Kaç dakikası var? O beş dakikası var. İkisini de buraya basacağım. Gerçi kırk bir jeton var. Çok fazla basmışlar bu sefer. Bana denk gelmez. Ne yapabilirim? O elli iki senti satıp deneyebilirim ama şahsen istemiyorum. Onun yerine şuradan elli üç centlik bir skin vardı. Şunu çekip satabilirim Steam'de. Yani çok da para etmiyor ki aslında. Şu an ne yükseltici aklıma geldi bir anda. Deneyebilirim aslında buradan. Bir tane şunu. Ama parayı hesap batırmak istemiyorum çok sen. Çünkü üç dolar verdim buna. üç dolar. Yani az gibi gözükse de üç dolar sonuçta az değil yani. Hı. Bak bu skin güzel, beni değer. Yani değmez de buna göre değer. Hadi bakalım. Bu son paramı çeker. Kazanırsam belki bunu çeker çıkarım saniyesinde de bakayım. Başka ne alabilirim? Aslında fiyatı azaltıp altmış kuruşluk bir şey alsam şansım da artıyor. Mesela şunu. Çok artmadı şahsen. Ama bu kadar bile yeter. Hem stat direkt kullanırım arada. Bakayım başka. Yok ya, bu daha iyi. Hadi bakalım, batırma parayı da yeter. Güzel kaldı. Dur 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 dur. Ucu ucuna be. Vallahi beklemiyordum. Şunu sıfır nokta yetmiş beş desek. Yok, yetmiş oluyor. Şimdi kayarsan bunu artık çekmemi. Şu an çekmek istiyorum ama altmış santim çok az geldi. Artık riske girip tam gireyim diyorum şu anda. Da gerek yok aslında ya. Neyse bu kalsın. Zaten ben daha başka video çekeceğim. Abi bir daha para yatıracağım buraya. Bilmiyorum. iki dolar da yatıracağım. O zaman tekrar görüşürüz. Şu kalsın. Bakayım gönder diyebilir miyim?
Yok, bu da yok diyor elimde. Ne var elinde senin? Ha, şu güzelmiş aslında. Bak P doksana koyuyorum ben. Ama çekmeyeceğim. Kalsın sitede. Şimdilik kalsın böyle. on saat de var. Zaten günlük ücretsiz de var. Neyse artık video burada olsun. Kaç dakika oldu? yirmi dört dakika oldu. Beklediğimden çok fazla oldu. Biraz geç battık galiba. Doğru, dediğim gibi herkese görüşürüz. Video buraya kadardı. Ve son bir kez demek gerekirse dediğim gibi promosyon kodunu şuraya Ahmet Emre yazarsanız, kullan derseniz otuz sent alacaksınız. Belki sizin şansınız yaver gider. Katlarsınız parayı. Herkese iyi günler. Görüşürüz.